من الأموال والأنفس
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Terörün her çeşidinden, fitneden ve fesattan sen emin ve muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Ya İlahel Alemin ve Erhamer Rahimin. İçin hasreden Allah'ımıza hamd ve senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa İsra'dan sonra miracını gerçekleştirdiği bu Miraç kandili sabahında senin mabetlerinde mabetinde.
Evet, 6 Şubat 2023 asrın felaketi dediğimiz 11 ilimizi etkileyen ve çok sayıda can kaybına sebebiyet veren yaşadığımız depremin birinci yıl dönümü. Öncelikle bu deprem nedeniyle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. Böyle bir felaketin inşallah ülkemizde bir daha yaşamayız. Dünyada eşi görülmemiş bir felaketle karşılaştık ve millet olarak tabii büyük acılar yaşadık. Ama millet olarak da kenetlendiğimiz bir olay oldu burada. Bütün millet olarak bir seferberlik halinde oradaki vatandaşımızın yardımına koştuk. İlk günden kurtarma hareketlerinden başlayarak daha sonraki ihtiyaçların karşılanmasına kadar bir millet olarak kenetlenip bugünlere geldik.